API Management nedir? Bu videonun sonunda API Management'ın ne olduğunu, ne işe yaradığını ve API Management denildiğinde neden bahsettiklerini anlamış olacaksınız. Amacımız bu. Bir ürüne odaklı gitmeyeceğim. Konseptle ilgili konuşacağız. <clears throat> Şimdi API Management adına baktığımızda API'leri <clears throat> yönetecek bir şey. Ne demek bu? Yani Swagger'dan falan bahsetmiyoruz ki Swagger işin içerisine girebilir tabii ki. Ama hikaye şu ya, ihtiyaç nereden çıkıyor aslında ondan bahsedelim. Onun için de hemen bir şeyler çizmeye başlayacağım. Şimdi bunun iki perspektifi var aslında. Birincisi doğal olarak ortada bir API olmak zorunda. Benim API'larım var, değil mi? <clears throat> Şimdi bu API'leri de doğal olarak kullanan birileri var. Şimdi standart senaryodan gideceğim. Bu kullananlar dışarıda insanlar. Yani bunlara third party insanlar diyoruz. Tamam mı? Şurada tanımadığımız X insanlar geliyorlar. Bizim API'leri kullanıyorlar. Şimdi en en basit ihtiyaçlardan bir tanesi ve hep karşınıza çıkacak olan throttling. Şimdi throttling ihtiyacını network level bir şeydir bu, ben onu firewall seviyesinde de çözerim vesaire diyebilirsiniz ki çözebilirsiniz de bu arada. Fakat şimdi bu throttling ihtiyacını biraz daha hani API özelinde peki nasıl değişebilir? Çünkü throttling ihtiyacı HTTP seviyesinde bir web sitesinin önünde de ihtiyacınız olabilir. Fakat API seviyesinde nasıl olur? Şimdi API'lere erişimi nasıl veriyoruz? Burada da o ortaya çıkıyor. Biz API'lere nasıl erişim veriyoruz? İşte key based bir erişim vermiş olabiliriz. Bir tane subscription key ile geliyor olabilirler. Böyle bir senaryoda da örneğin throttling'i subscription key ile eşleştirmek isteyebilirsiniz. Subscription key header'da olabilir, URL'de, umarım URL'de değildir bu arada. <laughs> Neyse, body'nin içerisinde olabilir veya header'da olabilir diyelim. Şimdi bunlarla ilgili esneklik sahibi olmayabilir öne aldığınız firewall. Yani subscription key based bir throttling yapmayabilir. Throttling nedir? Dersiniz ki arkadaş saniyede 5 request yollayabilirsin, daha fazlasını da yollayamazsın. Bu inanılmaz kritik bir şey bu arada ve default her yerde olması gereken bir şey ve ben inanılmaz şaşırıyorum yani olmayan yerler çok fazla olduğu için ona şaşırıyorum yani. Çünkü birisi gelip API'lerinizde throttling yoksa API'niz üzerinden bütün datanızı alıp gidebilir yani çok rahatlıkla. Hissetmezsiniz bile doğru monitoring, yani throttling olmayan yerde doğru monitoring de yoktur diye varsayabilirim tabii ki. Her neyse, oraya gitmeyelim. <clears throat> Şimdi API Management ürünleri genelde bunu hallederler. Şimdi, tabii ki key based dedik. Key based olabilir. Third party identity provider kullanabilirsiniz. Bunlarla ilgili şeyleri de API Management ürünlerin içerisinde halletme imkanı var. Yani imkan ne burada? Diyelim ki key based yapıyorsunuz. Diyelim ki token based yapıyorsunuz. Token validasyonunu API Management katmanında halledebilirsiniz. Yani bunun önüne bir, yani düzgün yazamadım. APIM diyeceğim. APIM diye geçer genelde. Bir APIM katmanı koyuyoruz. Şimdi şunu isterseniz bir temizleyeyim <laughs> burayı.
Şimdi şurası API katmanı. Burası dış dünya. Dünya. Tamam. Şimdi ben ne yapıyorum? Buraya geliyorum. Bir APIM katmanı koyuyorum. Artık gelen requestler sürekli APIM'den geçmek yüzünden. Yani proxy gibi de düşünebilirsiniz bunu aslında. Fakat yani proxy kadar da basit değil. <clears throat> Şimdi bu arkadaş throttling yapabiliyor. Bu arkadaş geri geliyor, işte token validation yapabiliyor. Bunun dışında tabii en büyük görevlerinden bir tanesi de şu. Farkındaysanız bu arkadaş aslında içeriğiyle dışarıyı birbirinden decouple ediyor. Bu ne demek? Dışarıdan gelen arkadaşla içerideki API arasında. Çünkü bu APIM de dışarıya bir API açıyor sonuç itibariyle. Yani burada bir REST dünyadan bahsediyorsak bu da bir API açıyor dışarıya. Fakat kendi dışarıya açtığı API ile sizin içerideki API'nin şeması aynı olmak zorunda değil. İşte en büyük görevlerinden bir tanesi, ben throttling'den başladım ama aslında en büyük görevlerinden bir tanesi API Management'ın şema transformasyonu yapabilmesi. Yani gelen request'in body'si çok farklı olabilir. İçerideki API'nin request body'si çok farklı olabilir. URL'ler çok farklı olabilir. İçerideki dünyanız ile dışarıdaki dünyanız birbirinden çok farklı olabilir. Bu tabii ciddi bir esneklik getiriyor. Çünkü içeride siz bir backend yazıyorsanız ve API yazıyorsanız bunu yazarken artık dış dünyadaki kaygılarınız, hani insanlar kullanırken işte şurayı şöyle mi kırıyoruz, böyle mi yapıyoruz, nasıl dizayn edebiliyor muyuz, doğru bir şekilde mi oturtuyoruz vesaire gibi kaygılardan tamamen uzaklaşıyorsunuz. İçeride kendi iç kaygılarınıza göre bir API design katmanı yapabiliyorsunuz. Şimdi bu tabii pozitif sonuç da verebilir, negatif sonuç da verebilir. Bu ayrı bir konu. Negatif sonuç nasıl verebilir? Yani içerisi tamamen kirli bir dünyaya dönüşebilir, dışarıdaki kaygılar tamamen uzaklaştığında. Ama tabii şöyle bir esneklik de var. İçeride bir problem olduğunda veya içeride bir workaround uygulamak zorunda olduğunuzda bunu dışarıya yansıtmanızı engeller. Dışarıya sürekli temiz bir dünya yansıtırsınız. Bu çok farklı amaçlarla kullanılabilir tabii ki. Yani burada API versioning'i tamamen işte API Management katmanında yaparsınız. İçeride farklı version'lar farklı backend'lere land ediyordur ama dışarıda tek bir endpoint vardır. Version'a göre routing yaparsınız. API Management katmanından bakarsınız, en yakın data center'a yollarsınız. API Management katmanınız farklıdır. İşte global bir servis kullanıyorsunuzdur belki vesaire gibi hikayelere gidebilir. Fakat baktığınızda biz ne yapıyoruz? Request routing yapıyoruz. Bu dışarıya giden response için de geçerli. Dışarıya bir response output eder içerideki API. Dışarıya, tamamen dışarıya, yani dış dünyaya giden response body'si çok farklı olabilir. Şimdi bunu ben senaryo olarak aslında pozisyonlamıyorum bunu ama tabii ki bu işte şey bazen backend for frontend gibi de BFF sanırım onun da kısaltması. Hep unutuyorum. Her neyse. Yani şu anlamda da kullanıldığı oluyor. Benim arkada işte bir numaralı API'm var, iki numaralı API'm var. Her neyse. Bunları tek bir API olarak dışarıya açabilir miyim?
Yapabilirsiniz. Benim çok tavsiye ettiğim bir şey değil. Çünkü bu yavaş yavaş bir kirliliğe doğru gidiyor ve Distributed Transaction'ı API Management katmanında handle etmek de çok kolay değil. Kirlenmeye başlayabiliyor. Çok tavsiye etmem ama bu şekilde kullanıldığını da gördüm. API Management katmanı işte API Monetization için çok fazla kullanılabilir. Yani API'larınızı siz satmak istiyorsunuz fakat bunun için de şöyle bir işlevselliğe ihtiyacınız var. İnsanların gelip, developerların gelip register olabilmesi lazım. Register olup işte subscription key alabilmeleri lazım. Belki register olurken farklı tier'lar seçebilmeleri lazım. İşte gold tier, silver tier falan her neyse artık. Ve o her tier'de belki farklı throttling kurallarınız olacak. Farklı kotalarınız olacak. Yani throttling'in ötesinde işte ayda 5 milyon defa çağırabilirsin bu API gibisinden. Belki belirli bir grup API diyeceksiniz ki bu 15 tane API beraber bir üründür. Ben bu ürünle ilgili gold ve silver açacağım. Silver'da şu kadar yapabilirsin, gold'da şu kadar yapabilirsin aylık. 5 dakikada da ancak şu kadar hem throttling'i set ederim hem kota management'ı yaparım API başına. Ve üzerine de bunun için aslında para da almak istiyorum senden. Bunun için de bir portala ihtiyacım var. Bir yandan bir de bir developer portala da ihtiyacım var. Çünkü bu API'lerin dokümantasyonlarını da host etmem lazım bir şekilde. Yani gelip developer olarak kaydolabileceğin, key alabileceğin, kredi kartını geçip para verebileceğin, sonra seni bu şekilde throttle edip kotanı da yönetecek ve senin gelip belki dokümanları gördüğün yerde API'leri test edebileceğin bir dünyaya ihtiyacım var. İşte bu da API Management ürünü. API Management ürünü bunları da hallediyor. Bütün bunları hallettiğini düşünürseniz işte sizin arkada yazdığınız şey API'leriniz tertemiz kalmaya başlıyor. Bütün bu dertlerden uzaklaşıyor. Hatta bunun önüne Identity Provider entegrasyonunu da koyarsanız işte atıyorum Azure AD veya herhangi bir Identity Provider'ı da aldınız. Dediniz ki Developer Registration'da da bu Identity Provider ile entegre ol sevgili API Management ürünü dediniz. Arkadaki API'leriniz tertemiz. Yani büyük ihtimalle Identity'nin bazı claim'leri pass etmek zorunda kalabilirsiniz. Bu senaryoya göre değişir. Ama arka taraf tertemiz bir şekilde kalıyor. Ön tarafta API Management. Tabii ciddi yük koyuyorsunuz API Management ürünün üzerine. Ki işi bu. Ciddi bir dependency yaratmış oluyorsunuz API Management ürünü ama hani yani işi bu. Kullanıyorsunuz yoksa bunların hepsini kendiniz yazacaksınız. Şimdi bir diğer perspektif bu işe bakabileceğimiz bir diğer perspektif de şu aslında. Şimdi bu şu ana kadar hep <clears throat> kendi API'larımızı yönetmekle ilgili şeylerden bahsettik. Bu arada kaçırdığım şeyler olabilir ama hani genel olarak senaryolar bunlar. Ama kendi API'larımızı yönetmekten bahsettik. Bir de aslında başkalarının API'larını yönetmek var. Şimdi şöyle düşünün. Sizin bir app'iniz var ve gidiyor işte şey diyelim Weather API kullanıyor. Bir yerden hava durumu alıyorsunuz, değil mi? Hani yani süper kritik değil bu senaryo ama bu arkadaşların işte bir API var dediğim gibi gidiyorsunuz, alıyorsunuz, dönüyorsunuz vesaire. Şimdi bu arkadaşlar ya Weather API büyük ihtimalle hani X bir yerden almıyorsunuz da her neyse yani bu arkadaşlar size haber vermeden API şemasını değiştirdiler.
Olacak iş değil demeyin, oluyor. Haber vermeden değiştirdiler. Şimdi ne olacak? Kırıldığınızın farkına vardınız. Müşteri haber verdi vesaire. Hani düzgün monitoring de yoktu diye varsayıyorum. Her neyse, hangi noktada olursa olsun. Şu anda haberdar olduğumuzda ne yapmak zorundayız? Biz app'imizi değiştirmek zorundayız. App'imizi değiştireceğiz ve tekrar deploy edeceğiz. Oysa ben bu araya bir APIM alsaydım ve karşı tarafın adına karşı tarafın API'lerini yönetseydim, kendim için yönetseydim, işte o zaman APIM katmanında transformasyonu değiştirip rahat ederdim. Hiçbir problemim olmazdı. App'imi değiştirmek veya app'imi tekrar deploy etmek zorunda kalmazdım. Bir anlamda karşı tarafın API'larını manage ediyorum ama kendim için manage ediyorum. Ve bu şekilde eğer entegrasyonlarınız çok fazlaysa, işte 50-60 yerden farklı API'ler kullanıyorsanız o zaman işe yaramaya başlıyor. Tabii burada şu da var. Burada işte caching devreye sokabilirsiniz. Diyelim ki bazen şu Weather API'ni kullanıyorsunuz ve Weather API'ne büyük ihtimalle para vereceksiniz. API transaction başına para veriyor olabilirsiniz. Belirli kotanız olabilir vesaire. Yani şunu yapabilirsiniz. Weather API'nin bunu yapmadığını varsayıyorum tabii ki. Yani dersiniz ki arkadaş, ben API Management katmanında bir caching yapacağım. Şu third party kullandığım API ile ilgili. Aynı GPS koordinatıyla weather sorulduğunda 5 dakika içerisinde cache'ten return edeceğim. Kendi cache katmanımdan return edeceğim. Böylece third party'ye gitmeyeceğim. Performans kazanacağım. Plus gitmediğim için o transaction'ın parasını da vermeyeceğim. Yani karşı tarafı kendi adıma cache'lemeye başlıyorum. Şey de yapmak çok mantıklı bu arada. Karşı tarafı kendi adınıza throttle etmek de mantıklı. Niye? Çünkü bir, karşı tarafı çok fazla kullandığınızda çok fazla para verecekseniz onu limitlemek isteyebilirsiniz. İkincisi, içerideki uygulamayı kimin yazdığını bilmiyorsanız veya güvenemiyorsanız içerideki uygulamaya, ki olabilir yani büyük organizasyonlarda özellikle farklı farklı ekipler. Bu arada büyük organizasyonla alakası yok yani app'in içerisinde bir bug vardır ve çılgın bir şekilde gidip Weather API'ni çağırmaya başlamıştır. Ve sizin arada eğer APIM katmanınız varsa ve third party API'yi manage ediyorsanız ve throttling implemente etmişseniz zarar görmeyecek yani. Karşı tarafa zarar vermeyeceksiniz. Kendi faturanıza zarar vermeyeceksiniz bu senaryoda. Çoğu zaman APIM katmanı olan, API Management katmanı olan senaryolarda çoğu zaman API Management katmanında bir tane monitoring tool'u da bağlanır zaten. Yazamıyorum bu arada. Whiteboard'u açmasam da olurmuş galiba. <laughs> Her neyse, bir monitoring tool da bağlanır. O monitoring tool da anomalileri vesaireleri report eder. Büyük ihtimalle haberdar da olursunuz. Normalde bu monitoring uygulamanın içerisinde daha nadiren konuyor açıkçası. APIM katmanı konduğunda APIM katmanları genelde kendi monitoring tool'larıyla beraber de geldikleri için otomatik olarak gelmiş oluyor. Yani ben dışarı çıkarken bir karşı taraf şema değiştirirse vesaire benden habersiz kırarsa, ben uygulamamı değiştiremiyorsam bununla ilgili hızlı bir şeyler yapabilirim. İki, cache'leyebilirim. Buradan bir fayda sağlayabilirim. Üç, ben dışarı çıkarken bende bir bug varsa third party bir sistemi zarar vermeyi engelleyebilirim bir anlamda.
Şimdi bu şekilde baktığınızda API Management başkalarının API'lerini de, başkalarından kullandığım API'leri de manage etmem adına faydalı bir araç. Yani genel olarak baktığınızda neredeyse API gördüğünüz her yerde API Management anlamlı diyebilirim. Tek bir istisnai enteresan durum var. Bahsetmeden geçemeyeceğim çünkü bunun böyle kullanıldığını gördüm. Enteresandı. O da şu. Şimdi bu arkadaşların örnek vereceğim. İki tane <laughs> mikroservisi var. Mikroservisten mikroservise komünikasyonda da HTTP kullanıyorlar. İşte burada da REST API var özetle yani. Tamam. Şimdi süper detayına girmeyeceğim ama yaptıkları şey, ben bu araya demişler API Management ürününü alırım. Her bir mikroservisin API'ni oradan geçiririm. Üzerine tabii bir fantastik hareket daha yapmışlar. O da şu. Benim bir de Identity Provider'ım var demişler. Her mikroservisin orada bir identity'si var. O yüzden her request, yani mikroservis 1'den mikroservis 2'ye giden her request API Management katmanına gidiyor. Identity Provider üzerinden identity'si valide ediliyor vesaire. Authentication, authorization oluyor. Sonra buraya gidiyor ve geri geliyor. Şimdi bu biraz overkill. Bu biraz fazla. Ya bu arada bu çalışır. Çalışıyor da zaten. Ama fazla. Bu maliyetli. Performans olarak sıkıntılı. Performans olarak sıkıntılı olmayacak hale getirirseniz de maliyetli. Gerçekten para olarak, yani altına koyacağınız donanım olarak maliyetli. Tabii ki kullanımı inanılmaz kolay bu arada. Çünkü bunları ürünler olarak aldığınız için yani birbirlerinde ataşlıya ataşlıya olayı bitiriyorsunuz. Ve süper pratik bir şekilde de ilerleyebiliyor. Fakat bu senaryoda şu aradaki trafik, yani burada işte 50, 100, 150 mikroservis olduğunu düşünün. Bir 150 mikroservisin birbiriyle komünikasyonunun tamamen APIM katmanından geçtiğini düşünün. Çok hızlı bir şekilde scale etmeye başlıyor ve çok chatty mikroservislerse eğer bunlar, ki büyük ihtimalle yani genelde öyle oluyor. Çok sık konuşuyorlarsa APIM katmanına çok, yani beklenenden çok daha fazla bir yük oturmaya başlıyor. Bu özellikle developer ortamında sıkıntı yaratmaya başlıyor. Developer testing ve staging ortamlarında sıkıntı yaratmaya başlıyor. En ufak şeyde bile çok ciddi yük görmeye başlıyoruz APIM katmanında. O yükü kaldırmak için donanım koymak gerekiyor arkasına. Bu da staging ortamının maliyetlerini inanılmaz yükseltebiliyor vesaire. Yani bu senaryoyu gördüğünüzde şöyle bir geri çekilip bir dakika ya, hani bu biraz sanki kullandığımız ürün birazcık overkill buraya. Hani nasıl ben şey örneğini veriyorum genelde, işte büyük bir baltayla sinek öldürme örneğini veriyorum. Farklı senaryolarda da veriyorum onu da, her neyse. Yani bu senaryo süper fit olmayabilir. Özetle API Management böyle bir şey. Umarım fikir vermiştir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.